Merhaba beyefendi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Millet İttifakı.
Millet İttifakı. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sormak istediğiniz 3 tane soru nedir? Ne sormak istersiniz?
Birincisi çaldıklarını geri versin. Ver. Bir o değil, bütün şey AKP'lere.
İkinci soru.
İkincisi depremzadelere niye bu kadar geç kaldık kurtarmaya? Üçüncüsü de Suriyelilerin gitmesi.
Üçüncü sorumuz, ilk defa oy kullanacak gençlere ne tavsiye vermek istersiniz?
Vallahi her şeyden önce geleceklerini düşünmelerini tavsiye ederim. Geleceklerini.
Dördüncü sorumuz, ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gözle görünüyor zaten, düşünmeye gerek yok.
Beşinci sorumuz, Altılı Masa'da Cumhurbaşkanı adayı olarak Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Çok güzel bir şey. Bu zamana Cumhuriyet Halk Partisi'nin hiçbir tane bir şey çıkmamıştır. Bundan sonra da çıkmaz. Çok güzel de yöneteceğine inanıyorum.
Ve altıncı sorumuz, son sorumuz, Altılı Masa'dan Cumhurbaşkanı adayı olarak hani Kemal Kılıçdaroğlu çıktı. Bu memnun musunuz yoksa başka adayın olmasını ister miydiniz?
Vallahi başka adayın olmasını istemezdim. Onun olduğunu istiyordum. O da oldu zaten.
Teşekkür ederim. Röportajımı kabul ettiğiniz için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Vaktinizi ayırdığınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için.
Ne demek? Buyur abi.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Cumhurbaşkanı adayı hep geçen seferki de Muharrem İnce'ydi. Bu da Muharrem İnce.
Tamamdır. Cumhurbaşkanlığına, şu an Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a sormak istediğiniz 3 soru nedir?
Gerçekten rahat yatabiliyor mu?
İkinci sorum.
İkinci sorum. Bu soru bütün sorunun şeyinde üstünde bir soru yani.
Tamamdır.
Gerçekten rahat yatabiliyor mu gece yattığında?
Üçüncü sorumuz, ilk defa oy kullanacak olan gençlere ne tavsiye vermek istersiniz?
Röportaj. İlk defa oy kullanacak gençler şimdikilerden 40 yaş üstü özellikle. Onlar da kat kat akıllı. Benim onlara tavsiye vermeme gerek yok. Onlar biliyor verecekleri yere.
Dördüncü sorumuz, ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünebiliriz abi? Mesela biz bunları 50 kuruşa alıyorduk. 2 lira 2 lira satıyorduk. Hani %400 para kazanıyorduk. Şimdi 8 lira alıyoruz. 10 liraya satıyoruz. Bak nereden nereye düştük. Şimdi bir de masraflarımız eskiden 50 lira 100 lira masrafken şimdi 400-500 lira para çıkarmaya çalışıyoruz.
Anladım.
Buradan açık.
Şöyle abinin satış yaptıkları. Beşinci sorumuz, Altılı Masa'dan Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vay, altın masa. Şimdi ben bak bu tezgahın başında ben varım. Bu tezgah 6 kişi yönetebilir mi?
Yönetemez.
Yönetemez.
Yönetemez. Bir kişi, altı kişi. Mesela ben Ahmet Davutoğlu'nun Kula'da ilçe başkanlığını yaptım. Gelecek Partisi'nin. Benim Gelecek Partisi ayrılma sebebim neydi biliyor musun? Gelmiş neymiş? %50'den üstünde ben Cumhurbaşkanı seçileceğim. Altılı masada bir şeye karar vereceğim zaman altılı masayı toplayacakmışım. Onlardan şey yapacakmışım. Kardeşim olacak iş var, olmayacak iş var. 6 kişi bir devleti yönetemez. Olmaz yani bu. Ki daha aday konusunda birbirlerine girdiler. Yarın bir gün bin bir türlü şey çıkar. Türkiye'nin kurtuluşu bana göre Muharrem İnce. Başka yok yani.
Son sorumuz abi.
Buyur abi.
Altılı Masa'dan Cumhurbaşkanı oldu. Hani Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Peki siz bu konuda memnun musunuz yoksa kimin olmasını isterdiniz?
Ben nasıl diyeyim ben sana?
Kimin tarafındasınız daha çok?
Yenilen pehlivan güreşe doymaz derler, biliyor musunuz mu? Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu tamam iyi bir adamdır, dürüst bir adam, samimi bir adam. Benim oy veresim gelmiyor. Gelmiyor kardeşim. Ben şimdi birinci turda Muharrem İnce'ye vereceğim. Ha ikinci turda olursa bu sefer Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Neden? Yeter artık. 20 seneden beri yeter. Yetti yani.
Teşekkür ederim. Vaktinizi ayırdığınız için çok sağ olun. Rahatsız ettiysem kusura bakmayın.
Sağ ol abi. Yok abi, ne demek.
Hayırlı işler, bol kazançlar.
Eyvallah abi, sağ ol.
Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim.
Hazırsanız başlıyoruz röportaja.
Hazırım. Hazırım.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Benim mi?
Evet, sizin.
Şu an Cumhurbaşkanı adayım kim? Muharrem İnce.
Muharrem İnce. 2.
Evet.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sormak istediğiniz 3 soru nedir? Ne sormak isterdiniz kendisine?
Ne sormak isterim? Vallahi. Mesela depremde niye geciktin? Onu sorabilirim birincisi.
İkinci sorum.
İkincisi, ülke niye bu kadar kötüye gitti?
Üçüncüsü.
Üçüncüsü de neden bu insanlar bu kadar fakir oldu yani?
Üçüncü sorumuz. İlk defa oy kullanacak olan gençlere ne tavsiye vermek istersiniz?
İyi düşünüp ona göre kullanmasını tavsiye ederim.
Dördüncü sorumuz. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi şu an çok da iyi değil yani. Kötü.
Beşinci sorumuz. Altılı Masa'dan Cumhurbaşkanı adayı olarak Kemal Kılıçdaroğlu çıktı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu konuda ne düşünüyorum? Vallahi kazanması yönden mi?
Aday olması yönünden ne düşünüyorsunuz?
Normal karşılıyorum, iyi. Normal.
Ve son sorumuz beyefendi. Altılı Masa'dan Cumhurbaşkanı adayı olarak Kemal Kılıçdaroğlu beyefendi çıkmıştı. Peki siz bu adaylıktan memnun musunuz yoksa başka adayın olmasını ister miydiniz?
Aslında memnun değilim. Başka bir aday olsa olurdu.
Kimi isterdiniz mesela?
Mesela İmamoğlu'nu isterim mesela.
İmamoğlu'nu isterdiniz.
Onu isterim. Muharrem İnce'yi isterim. Bir de neydi o Ankara'nın Cumhurbaşkanı? Ankara'nın Cumhurbaşkanı.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş isterim.
Yalnız Muharrem İnce altılı masada dahil değil.
Değil.
Aynen.
Değil. Hepsini isterim ya.
Teşekkür ederim. Röportajımı kabul ettiğiniz için çok sağ olun.
Ben de.
Rahatsız ettiysem kusura bakmayın.
Yok. Rahatsız etmedin ya.
Merhaba beyefendi.
İyi günler evlat.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için.
Sağ ol evlat.
İlk sorumuz, Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Talip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Evet.
İkinci sorumuz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sormak istediğiniz üç soru nedir?
Bir sormak istediğim birisi şu.
Ne sormak isterdiniz?
Çiftçi bakurlarla esnaf bakurlarını bir ediverdi. Burada haksızlık var. Ben 26 sene para yatırdım. Onlar 30-40 bin, 50 bin, 200 bin lira emekli oluyor. Aynı alayla. Böyle dava olmaz. Bu bir.
İkinci sorumuz.
İkinci sorumuz şu. Cezaevindekileri 15 senedekiler dışarı çıkıyor. 1-2 sene cezası olanları tutuklayıp içeri alıyorlar. Bunu, bu kanunun, bu adaletin düzelmesi şarttır yani.
Üçüncü sorunuz.
Üçüncü sorumuz yani biz ondan memnunuz. Talip Erdoğan'dan memnunuz ama onun elinde de yapacağı bir şey yok. Şu anda deprem çıktı, şey çıktı. Yani yine de ondan başka yönetecek adam yoktur.
Üçüncü sorumuz.
Evet.
İlk defa oy kullanacak olan gençlere ne tavsiye vermek isterdiniz?
Gençlere.
Evet.
Evet. Şimdi gençler bizlerden daha çok ileri görüyor. Onların tercih hakkıdır. Ama ben gençlere şunu söylüyorum ki her zaman milliyetçi olmalarını istiyorum. Yani vatanını kim daha çok seviyorsa ona oy vermesini isterim. Bu yani.
Teşekkür ederim. Dördüncü sorumuz. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ekonomi işte deprem oldu. Ortalık karıştı. Yani bunda Talip Erdoğan'ın bir suçu günahı yok yani. Bunu kendisi kendi imkanlarına uğraşıyor. Düzeltebilirse düzeltecek yani adam.
Beşinci sorumuz. Altılı Masa'dan Cumhurbaşkanı adayı olarak Kemal Kılıçdaroğlu çıktı.
Evet.
Siz de bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hayırlı uğurlu olsun. Onu da vatanı milletine hayırlı olsun. Anladın mı? Tabii onu da seven dostları vardır. En iyisi Cenab-ı Allah hangisi doğrusu onu yapsın.
Ve son sorumuz beyefendi. Altılı Masa'dan Cumhurbaşkanı olarak Kemal Kılıçdaroğlu çıktı.
Evet.
Siz bu adaylıktan memnun musunuz yoksa başka birinin olmasını mı isterdiniz?
Onu şimdiye kadar yönetmediği için bakacağız. Ona da bakacağız. İyi olursa halkı daha yanına çekerse biz de onu severiz. O da bu memleketin çocuğu.
Teşekkür ederim. Vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
İyi günler olsun.
Rahatsız ettiysem kusura bakmayın.
Yo yo yo, iyi günler çocuğum.
Merhaba beyefendi.
Merhaba arkadaşlar.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için.
Eyvallah.
Hazırsanız başlıyoruz röportaja.
Buyur.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Cumhurbaşkanı adayımız Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sormak istediğiniz 3 soru nedir?
Ne sormak isterdiniz kendisine?
Kendine ne sormak isterdim?
3 tane soru. Fırsatınız olsaydı.
Kızılay. Kızılay'da o çadırları niye sattı? Kısacası ona söyleyeyim. Bu milletin parasını niye sattığı sormak isterim.
İkinci sorum.
Buyur.
İkinci sorunuz ne olurdu Cumhurbaşkanı'na?
İkinci sorum. En önemlisi şu anda deprem arkadaş ya. Depremde Kızılay'daki çadırları niye Ahbap grubuna sattı?
Üçüncü sorunuz ne olurdu?
Üçüncü sorum. Üçüncü soruya gerek yok.
Tamamdır. İlk defa oy kullanacak olan gençlere ne tavsiye vermek isterdiniz?
Atatürkçüyüz.
Tamamdır. Dördüncü sorumuz. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi çok bozuk abi. Hiç kimse şu anda ne alacağını biliyor ne satacağını biliyor. Piyasa çok kötü.
Beşinci sorumuz. Altılı Masa'dan Cumhurbaşkanı adayı olan Kemal Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Abi iyi düşünüyoruz. Vatana millete hayırlı bir insan olmasını bekliyoruz artık.
Altıncı sorumuz ve son sorumuz. Altılı Masa'nın adayı olan Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığından memnun musunuz? Yoksa adaylıktan kimi isterdiniz?
Büyüklerimiz öyle etmişse vardır bildiği. Her zaman destek var.
Teşekkürler.
Atatürkçüyüz.
Tamamdır. Teşekkür.